Mühür basar, imza atarsınız inşallah. Bu vesileyle mührü size takdim ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Evet.
Bu çiçeğimizi de kabul buyurun lütfen.
Çok teşekkür ederim efendim.
Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ee, yani insanın gurur duymaması mümkün değil. Yani böyle bir onurlu görevi yurttaşlarımız, vatandaşlarımız bize layık gördü. Umarım biz de bu masanın, bu makamın eee, olgunluğunu layığıyla yerine getirir. Ayrıştırmadan, ayırmadan birlik olarak belediyemizi e, layığıyla idare etmeye çalışırız efendim. Hepinize çok teşekkür ederim. Başkanım çok teşekkür ederim.
Ben koltuğu Erdal Bey'e devrediyorum ve müsaadesini istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun başkanım.
Çok teşekkür ederim efendim. Çok teşekkür ederim. Yapacak bir şey yok. Biz otururuz.
Evet, size başarılar diliyorum. Allah'a ısmarladık. Başkanım hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Evet arkadaşlar, çok heyecan verici bir e, durum. E, yaklaşık doksan gündür e, bu ilçemizin her bir sokağında, her bir caddesinde vatandaşlarımızla sohbet ettik, tanış olduk, kendimizi anlattık. Doğru da yapmışız demek ki. doksan günün sonunda da böyle bir takdirle onurlandırdılar bizleri. Hepsi var olsun, sağ olsun. Bundan böyle de bilsinler ki onlar için endişe eden, onlar için sevinen, onlarla beraber mutlu olan bir başkanları var. Ee, bundan sonra da kol kola beraber daha güzel yarınlara ulaşmak için yürüyeceğiz arkadaşlar. Umarım hepimize hayır olur. Çok teşekkür ederim. Merhaba Etimesgut. Güzel insanların şehri merhaba. Tam doksan gün ilçemizin sokaklarında, caddelerinde tek tek insanlarımızla buluşup onlarla sohbet ettik. Üstelik gözlerimizin içine baka baka. Dertleştik, güldük, gülüştük, üzüldük. Ben kendimi anlattım, onlardan kendilerini dinledim. Bir oy istedim eğer uygun görürlerse diye.
Dostlar, oylarımızı helal ediyor muyuz? Helal ediyor muyuz? Başkanınız da size helal ediyor. Çok teşekkür ederiz efendim. Bir belediye düşünüyoruz ki, bir belediye düşünüyoruz ki, bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi bir daha, bir daha. Sevgiyle kal Etimesgut, sevgiyle.
Ben daha mazbatamı almadım ya. Bugün alacağım. Dur hele. Efendim hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Öncelikle seçimlerde gö- gösterdiğiniz destekten dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Ankara halkının güve- güvenini bu kadar yüksek bir oranda almak gerçekten benim, ailemin, destek veren herkesin en büyük gururu olacak. Çünkü geçmiş beş yılı onaylamış oldunuz ve gerçekten yüksek bir oyla onaylamış oldunuz. Üç belediyemiz vardı. Şu anda ilçe belediyelerimizi on altıya çıkardık. Evet. Çünkü Ankara halkı beş yıldır Ankara Büyükşehir Belediye Meclisi'nin canlı yayınlanan oturumlarını gördüler. Ben orada elimden tutmayan belediye başkanlarını seçimde gidip ilçe ilçe şikayet edeceğimi söylemiştim. Gerçekten oralarda etkili oldu ve inşallah hep beraber şimdi el ele vererek Ankara'ya çok daha güzel hizmetler yapacağız. Halk da bizden bunu bekliyor. Yine hiç kimseyi ayırmayacağız. Başka partiden seçilen sekiz artı bir bağımsız belediye başkanına yarın ilk belediye meclisi toplantımızda çağrımızı tekrar edeceğiz. Gelin el ele tutalım. Vatandaşın tercihine saygımız sonsuz diyeceğiz ve eğer eski tutumlarını bırakır, onlar da tek bizimle elimizi tutar, birlikte Ankara'ya hizmet edelim derlerse elbette bizler çok mutlu olacağız. Çünkü oralarda da en az onlara yakın şekilde Ankara halkı bize adaylarımıza oy verdi. Çok az bir farkla belediyeler o partilere geçti. Dolayısıyla oralarda bize destek olan insanların da verdiği oyun karşılığı olarak bizim asla ayrım yapmadan kendileriyle biz çalışmak istiyoruz. Yine ben eminim ki Etimesgut Belediyesi'nin bütün personeli Erdal Başkanımızın mesai arkadaşı olacaktır değerli arkadaşlar.
Bizim kültürümüzde ayrımcılık yok. İşini yapan, alın teriyle çalışan herkes müsterih olsun. Çünkü bizim tarzımız budur. Geçtiğimiz beş yılda bunu da gösterdik. İnşallah Erdal Başkanımın mesai arkadaşları olarak sizler de Etimesgut'ta güzel hizmetler yapacaksınız. Yine, yine şunu da söyleyeyim. Farklı görüşlerde olunabilir, farklı partilerden belediye başkanlığı yapılmış da olabilir ama bugüne kadar Etimesgut'a bir çivi çakan da olsa hizmet veren eski belediye başkanımıza da ayrıca ben teşekkür ediyorum. Halkın seçimi bu yönde olmuştur. Bize düşen bundan sonra mahcup olmadan iyi ki Erdal Başkan seçilmiş dedirtecek şekilde çalışmamız ve bunu da Erdal Başkanımın ve diğer belediye başkanlarımızın başaracağından hiç şüphemiz yok. Birbirimize destek olmak suretiyle Etimesgut'umuzda ne eksiğimiz varsa inşallah artık el ele bir an evvel Etimesgut'u çok daha güzel, burada yaşayan insanların çok daha mutlu ve keyifli bir hayat süreceği Etimesgut'u inşallah hep birlikte gerçekleştireceğiz. Ben tekrar Ankara halkına sizlerin huzurunda çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten göğsümüzü kabarttı. Buradan verilecek mesaj şudur. Sürekli televizyonlarda konuşulan ve benim de iddia ettiğim gerçek belediyeciliğin ne olduğunu Ankara halkı gayet iyi anlatmış. Bunu görmeyenlere, inkar edenlere de gereken uyarıyı yapmıştır. Dolayısıyla biz aynı şekilde içinde insan olmayan hiçbir projeye imza atmadan, sizlerin parasını çarçur etmeden insana faydalı ne varsa inşallah bu şekilde projelerimizi hayata geçirip sizlerin mutlu olmanız için çalışacağız. Hepinize tekrar çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Güzel günler bizim olsun inşallah.
Ankara Milletvekilimiz Sayın Aylin Yaman, İlçe Başkanımız Selçuk Demir, İl Başkanımız Sayın Doktor Ümit Erkol, Çankaya Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Can Güner, Etimesgutlu hemşehrilerimi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Gösterdiğiniz ilgiye, sevgiye, coşkuya teşekkür